Bir düşün, peygamberin en zor anı Uhud Savaşı. Şehitler, yaralılar ve ağır bir yenilgi. Normalde Kur'an-ı Kerim'i bir insan yazmış olsaydı ne olurdu? Çökerdi, suçlardı, o anki moral bozukluğuyla yıkardı herkesi. Ama Kur'an öyle yapmadı. Tam tersine Uhud'dan hemen sonraki ayette diyor ki gevşemeyin, üzülmeyin. Eğer mümin iseniz üstün olan sizsiniz. Düşünsene, hata var, acı var, kayıp var ama yıkmak yerine teselli veriyor. Umut aşılıyor. Yani bu insan işi değil. Eğer bu ayet insan tarafından yazılmış olsaydı neden hata yaptınız diye suçlama olurdu. Moral bozardı. Ama burada kalpler kaldırılıyor. Evet, Kur'an insanı yerin dibine sokmaz. Ayağa kaldırır. Hem aklına hem kalbine dokunur. Bu yüzden diyoruz ki eğer 23 yıl boyunca en zor anlarda bile çelişki değil, umut ve bütünlük varsa işte bu Kur'an'ın insan yapısı olmadığının güçlü bir kanıtıdır. Evet, daha fazlasını merak ediyorsan takipte kal.